Tüm üyelerini derneğe geçmişte kurucularını bugün hayatta olmayanları rahmetle anarak burada olanları hayatta olanları minnetle anarak burada olanları önlerinde saygıyla eğilerek selamlıyorum. Siyasi partilerin kıymetli temsilcilerine, milletvekillerimize ve burada bu ödül törenine katılarak derneği yalnız bırakmayan herkese saygılarımı sunuyorum. Biraz önce Nurcan Hanım'a ödülü verirken şunu dedim, herhalde ikimizin de hayatı boyunca en unutmayacağı ödül töreni bu. Çünkü ben ödülü vereceğim kişi bugün sabahleyin e, evinden gözaltına alındı. Aslında bugün saat 11'de savcılıkla, savcılığın kalemiyle sözleşmişti bu dosya hakkında olması gerektiği gibi savcılığa davet edilip ifade verecekti. Ve geleceğini söylemişti. Arandığında ulaşılamamış değildi, evindeydi. Ama olay birileri tarafından kriminal bir hale dönüştürülsün diye, teatral bir şekle gelsin diye. Doktor muayenesine giderken koluna girmiş bir polis görüntüsü hepinize, hepimize, herkese göz gözdağı versin diye. Sabahleyin erkenden evinden alındı. Sonra emniyette ifadesi alındı. Sonra savcıya çıktı. Şimdi de tam ödül saatinde bu sefer de tutuklanma talebiyle hakim karşısına çıkıyor. Ben e, son dönemlerde yaşananları zaten anlatacak değilim. Millete en iyi şekilde, halka en iyi şekilde anlatanlar burada. En iyi şekilde aktaranlar burada. Ama memleketin haline bakınca böyle İtalyan mafyasının faaliyetlerini nasıl iş gördüğünü falan anlatan filmler olur. Onlardan birinin setinde olsak bazı şeyler abartılı olur. Yani mesela Cumhurbaşkanlığı seçimine dair olarak ana muhalefet partisi yaşananlardan ötürü artık erken seçim talebini daha belirgin iddialı bir şekilde ortaya koymak için adayımızı belirleyeceğiz diyor ve bunun içinde üyelerimizde ön seçim yapacağız diyor ve ismi geçen adaylardan bir tanesi en popülerlerinden bir tanesi ben ön seçime gireceğim diyor ön seçim adaylık başvurusunu verdiği gün bir başvuru daha yapılıyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İstanbul Üniversitesi'ne 35 yıl önce ilanla davet ettiğin, 31 yıl önce diplomasını verdiğin öğrencilerin diplomasını iptal et. İptal ederken de acele et. Çünkü bu diploma çeşitli kamu kurumlarında örneğin Yüksek Seçim Kurulu'nda da kullanılabiliyor diyor. Şimdi bir yanda Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçim başvurusu Öbür tarafta aynı gün ne bir kaç gün önce ne birkaç gün sonra adaylık için gerekli diplomanın 35 yıl sonra iptali için YSK göndermeli bir başvuru. Aday ön seçime girecek. Ön seçimden tam 4 gün önce o saatte gelip evden alıyorlar. 4 gün içeride tutuyorlar. Ve sandıklar açılırken Emniyetteki hücrenin kapısı açılıyor. Tutuklama talebiyle götürüyorlar. Millet onu cumhurbaşkanı adayı olarak seçerken onlar da o günü alıp Silivri cezaevine koyuyorlar. Timur Soykan'a bu haberinden dolayı bugün burada ödül verecekken, ödül verilecekken tam o saatte mahkemeye sevk ediyorlar. Bu kötü İtalyan mafyasını anlatan filmlerden daha iyi bir filmi böyle memleketi film setine çevirmişlerin elinde izliyoruz. Memleketi utanmadan, sıkılmadan distopik romana çevirdiler. Çağlayan Adliyesi'nde iyi hal indirim kostümü kiralanıyor. 2000 liraya. 3000 liraya kaçak kira alıyorlardı. Sonradan Adliye Vakfı bunu biz yapalım, hiç olmazsa makbuz keselim, gelir elde edelim diye üstüne aldı. Kadını dövmüş, öldürmüş, cinayet işlemiş, ihalden yararlanmak için son duruşmada bir tane elbise bir kravat gerekmiş, onu da devletin adliyesinde kiraya veriyorlar ki hakim beyin gözünü boyasın diye. Memlekette PTT Sen çalışanları PTT çalışanları örgütleniyor. Adını PTT Sen koyuyorlar. Sendikanın PTT ihtar çekiyor. Marka bizimdir kullanamazsınız PTT ismini O yüzden artık böyle neye kızacaksın, neye şaşıracaksın, niye delireceksin? İnsan gerçekten sabrının hepimiz sonuna geldik. Ödüllerin her bir tanesi ben de versem buna verirdim tarzında dağıtılmış bu sene. Mutlaka zorla verilen kararlarda bir adım geride kalanlar, herkesin aklının kaldıkları da var. Ama ben bir ülkede bu kadar çok kötülük, bu kadar çok fenalık yapılırken, bu kadar çok suç varken gerçekten bu ödüllün, ödüllerin sahiplerinden siyaset sırasında ana muhalefet partisi olarak inanılmaz derecede faydalandığımızı Yaptıkları haberden destek gördüğümüzü ve siyasetimizi yaparken bize yön verdiklerini birebir yaşadım. Hem meclis kürsüsünde teker teker depremde yıkılan ve yakınları mağdur olan isimleriyle anılan apartmanların davalarını her hafta dile getirmeye çalışırken hem bölgede milletvekillerimiz yapılan deprem bölgesindeki sıkıntıları aktarırken her sene olduğu gibi sevgili Melike'nin şahane sağlık haberlerinden biriyle yine ürperirken diğer taraftan TRT'den birilerine işini iyi yapıyorsa buranın ödül verebildiğini görüp onların sürgünde olup ödül alamadıklarını görüp haberin kendi kendini ve vakanın kendi kendini doğruladığına bu kadar şahit oluyorken gerçekten her birisi birbirinden kıymetli. Rejimin iki yüzlülüğünü, rejimin aslında işte bir tanesi de ödülü veren mülakat mağdurunun torpilini, kire bulaşmışlığını, suça bulaşmışlığını, herkese çıkar örgütü için suç oluşturma falan lekesini kendi elindeki karayı silmeye çalışırken aslında bir iftirayla neleri yapmaya çalıştıklarını ve hepimizin gördüğü bildiği gibi bir darbe girişiminin içinde gençler tarafından halk tarafından gerip üskürtülmüş başarısız bir darbe girişimi sürecinin içinde olduğumuzu iliğimize, kemiğimize kadar hissediyoruz. Memleketin Cumhurbaşkanı seçme özgürlüğüne darbe yapıyorlar. Seçilmiş belediye başkanına darbe yapıyorlar. Türkiye'deki hukuk güvencesine darbe yapıyorlar. 31 yıl önce verilmiş diplomayı iptal edince devlet kendi verdiği bir kağıdı siyasi amaçla iptal edince hangi kağıdın garantisi kalıyor Türkiye'de? Sonra yabancı yatırımcı bekliyorlar. Tapunun mu garantisi var? Mülk edineceksin. Ya da bono'nun mu garantisi var? Günü gelince sana ödecek. Hisse senedinin mi garanteri bu devlet gelsin millet alsın. Öbür gün satacağım deyince sattırmazsa böyle bir para yok bu ülkede karşılığı dersin. Sonra ekonomi niye kötüye gidiyor, niye borçlanıyoruz diye risk... dernek üyelerine özellikle bu dönemde duvara çok üzülüyoruz bir şeyler yapmaya çalışılıyor falan ama maalesef bir ilerleme de olmadı. Sadece iki kişi koca duvardan herhalde NTV'ye girmiş. Onun dışında biz CHP'de dışarıya verilen hiçbir işi dışarıya vermedik. Ve bir olan gazeteci kadromuzu işsiz gazetecilerle dayanışma için her birisi çok kıymetli arkadaşlar. 9'a çıkardık ve satın alınan hizmetleri içeriden meslektaşlarınız yapıyor. Ümit ediyorum bir gün tekrar Türkiye'de buradaki gibi gazetecilerle işte yandaş basında onlara katlanmak zorunda kalanlar yoksa işte dün akşam Türkiye'de yabancı basının temsilcilerinin ihraç edilmesini savunan Rusya tipi işleri savunan sapkın adamları Özünü kaybetmiş, gözü dönmüş adamları meslektaşınız olarak ifade etmek istemem ama Türkiye'de öyle CHP iktidarında falan değil. Yani çok belli ki bu seçim bundan sonra demokrasi ile otokrasi arasında olacak. Bir tercihte bulunulacak. Orada demokrasi tarafında olan kimseden ayrı kalmaya bizim iktidarımız olacak falan demeye değil. Demokratların iktidarı olacak. O demokratların içinde sosyal demokratı, muhafazakar demokrati, milliyetçi demokratı, Kürt demokratı, liberalleri ama kim varsa otokrata karşı mücadele edecek. Biz onlarla birlikte olacağız ve bu ülkede bu baskıcı tek adam rejimini önce değiştireceğiz. Sonra da bu rejimi bu rejimi bir daha böyle bu rejimi şöyle inşa etmeyeceğiz. Bugün onların da ele geçirelim bizim olsun. Bir daha kimsenin Basını ele geçiremeyeceği bir basın kanunu, bir daha kimsenin yargıyı ele geçiremeyeceği bir yargı reformu, bir daha kimsenin siyasete etik dışı işler karıştıramayacağı bir siyasi etik yasası, bir daha Türkiye'yi kimse Avrupa'dan koparamasın diye Greko kriterleri, bir daha bu yolun derin dönüşü olmasın diye Avrupa Birliği'ne tam üyelik yürüyüşüyle bu ülkede. Bütün gazetecilerin yeniden özgürce mesleklerini yapabilecekleri günleri inşa edip, ben ümit ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nde gazetecilik eğitimi gereği yapanların dışında bir gazetede mesleğini tam olarak yapmak yerine bizde çalışan bütün arkadaşlarında birer gazeteye gidip, ertesi gün özgürce bizi bile eleştirebilecekleri günler gelene kadar birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Timur Soykan'ın özgürlüğünü ümit ediyorum. Ümit ediyorum bu sefer şaşırtırlar. Ümit ediyorum bir tanesi savcının talebine rağmen gerek yok tutuklamaya demeyi cesaret eder. O cesaret edeni de hepimiz biliyoruz ki ertesi gün icra mahkemesine falan sürüyorlar. Ama şundan çok eminim. Bu sefer evet geçen seneden daha kötüyüz ve daha kötüye gitmeye devam ediyoruz. Ama bu sefer ahlaki üstünlük bizde, psikolojik üstünlük bizde, çoğunluk enerjisi bizde, gençler bizden, biz gençlerden razıyız. İnsanlar artık sokakları, meydanları Erdoğan'dan geri aldılar ve geri vermeye hiç niyetimiz yok. Onun çizdiği sınırlar içinde bir muhalefetle efendim yabancı basına konuşma bizi oraya. Hayır her birine her gün dört tanesine konuşuyorum. Eğer bir ülkede darbe varsa nasıl 15 Temmuz'da çaldı kapımızı sizin ilişkilerinizi iyi anlatın dünyaya diye nasıl bir ülkede darbe bütün dünyanın konusuysa nasıl bir ülkede hak ihlalleri insan hakkı ihlalleri bir ülkenin meselesi değil bütün dünyanın meselesi ise bunu bütün dünyaya dünyadaki bütün kurumlara Avrupa Birliği'ne, Avrupa Konseyi'ne, NATO'ya, her yere Avrupa'da Kanarya Sevenler Derneği varsa kapısını çalabiliyorsam, anlatabiliyorsam ona da bütün yabancı basına, Japonya'da trende basılan 13 milyon tirajlı gazeteleri anlattım. Çin'e anlattım. Bütün dünyadaki yabancı basına bu rezaleti anlatacağız. Bu gençlerin geleceğini bu tek adama karartmayacağız. Size söz veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.